Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Taş kağıt makas'ta ilk Ömer Asaf'la bir video daha. Ömer Asaf, bugün nasıl bir oyun oynayacağız?
Taş kağıt makas oynayacağız.
Evet arkadaşlar, kuralları ben açıklayayım.
Beşte bitecek.
Evet, beşte bitecek. onda bitecek. Ee, ben sus bir Ömer.
Onda bitecek.
Ee, onda bitecek arkadaşlar. Diyelim ki ben Ömer'i ona sekiz yendim diyelim arkadaşlar taş kağıt makas'ta. Ee, ben bir puan alıyorum arkadaşlar. Bu da beşte bitiyor. Ee, ben bir sıfır yeniyorum durumdayım. Ee, ve ayrıca kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Her neyse, biz lafı uzatmadan videoya geçelim.
Evet.
Ee, Ömer Asaf, e, bir kuralları biliyorsun.
Evet biliyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Bir.
bir sıfır sıfır üç sıfır dört sıfır beş sıfır beş bir altı bir yedi bir yedi iki yedi üç, pardon sekiz üç dokuz üç on üç.
Oh, yok. Ya.
Evet arkadaşlar, ilk turu <laughs> ilk turu ben yendim. bir sıfır öndeyim. Arkadaşlar ona ona üç yendim, fark attım. <laughs> bir puan aldım. Şu an bir sıfır öndeyim. beşte bitecek. Ömer az. <laughs> Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır bir bir iki bir iki iki üç iki dört iki beş iki beş üç beş dört beş beş altı beş yedi beş sekiz beş dokuz beş ona beş.
Hayır ya, sonradan yaptın.
Evet arkadaşlar, ona beş yendim. Sonra yapmadım bak.
Sonradan yaptın.
ona beş yendim. Ee, tamam, son bir, bir kere yaptım değil mi sondan?
Gelmedi, sonradan yaptın. Evet.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ömer! Adam akıllı yap şunu. Taş kağıt makas.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu sefer sonra yapmadım değil mi?
Evet, sonradan yaptın.
Git.
<laughs> Evet, sonradan yaptın.
Ee, arkadaşlar bu sefer e, yine yendim. E, bir şey değişmedi. ona beş yendim arkadaşlar. iki sıfır oldu. iki sıfır yeniyorum. Hadi Ömer. bir sıfır, iki sıfır, iki bir, iki iki, üç iki, dört iki, beş iki, altı iki, altı üç, altı dört, yedi dört.
Yok.
Ya ben ne yaptım? sekiz dört, dokuz dört, dokuz dört şu an. dokuz beş, ona beş.
Aa.
Ömer saçma salak hareketler yapma, gel.
Ya.
Arkadaşlar yine yendim. ona beş, yine aynı skor. Ee, üç sıfır oldu. Ömer'e şu an fark atıyorum. Hadi. Taş kağıt makas. bir sıfır.
iki sıfır, iki bir, üç bir, üç iki, dört iki, dört üç, dört dört, beş dört, beş beş, altı beş, yedi beş, sekiz beş, sekiz altı, dokuz altı, on altı. Ömer Asaf neden sürekli e, makas yapıyorsun?
Sürekli makyaj yapmadım.
Bilerek mi yapıyorsun?
Yo.
Canım mı öyle istiyor?
Evet.
Canım öyle istiyor.
Yo, yanıma istiyor. Bilerekten de yapmıyorum.
Hadi. Ömer bak dört sıfır eziliyorsun şu an bak. beşte bitiyor, son bir sayım kaldı bak, dikkatli ol.
Dikkatli oluyorum ben.
dört sıfır yeniyorum bak.
Elim yoruldu benim, elim.
Evet arkadaşlar <laughs> eli yorulmuş. Hadi gel. Taş kağıt makas. bir sıfır. iki sıfır. iki bir. Ömer Asaf hızlı başladı. üç bir. Ya Ömer! üç üç hadi. dört üç. dört dört. beş dört. altı dört. altı beş. altı altı. yedi altı. sekiz altı. dokuz altı. on altı. Arkadaşlar bitti. Ee, beş sıfır oldu skor. ona altı yendim. beş sıfır oldu. Yendim. beşte bitiyor dedik. Ben Ömer'e dedim ilk başta onda bitsin diye. beş sıfır tebrik ediyorum Ömer. Güzel yaptın. Aferin. Ama sen sen ama sen sen çok dikkatsizsin Ömer Asaf.
<laughs> Ya elim yoruldu, oynayamıyorum.
Arkadaşlar beş sıfır oldu. Uzatma ister misin?
Hayır, elim yoruldu.
Evet arkadaşlar uzatma, uzatma da istemiyor.
Şu anda oynadık arkadaşlar.
beş sıfır yendim ve videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Ee, kanalımıza yeniden abone olup like atmayı unutmayın. otuz beş abone olmuşuz arkadaşlar. Ee, elli abone olmaya çalışıyorum. İkinci kanalım var. Adı Karışık Edit Y T. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada dokuz yüz doksan abonem var arkadaşlar. bin aboneye son on abonem kaldı. O yüzden o kanalda, yani o linke de abone olmayı unutmayın. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. <laughs> Değil mi Ömer Asaf?
Evet, başka diyecek hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Ee, biz bu videoları çekeceğiz ama hmm, iki ay ya da üç ay çekemeyeceğiz. Çünkü Ömer Asaflar köye gidecek.
Evet, iki ay, bu arada iki ay çekmişiz. Üç ay falan değil.
Evet. <laughs> Ben yanlış söyledim. Yaz tatilinde video gelmeyebilir ama ondan sonra bol bol gelecek arkadaşlar. Ömer sen ne zaman gideceksin köye?
Bilmem, pazar, pazartesi galiba. Galiba pazar günü gideceğim.
Hı, evet arkadaşlar, yani biz bu sırada her gün video çekmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, e, bu arada Aralarınızda soran olursa, e, Ömer Asaf'la siz kardeş misiniz diye soranlar olursa, hayır, bizim komşumuzun çocuğu oluyor Ömer Asaf.
Evet.
Bize geliyor, biz de video çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, videoyu burada kapatıyoruz.
Evet, Efe de Efe de benim abim oluyor sayılır yani.
Hepinize evet. Evet. Ee, hepinizi seviyoruz kucaklayıp. Ee, bay bay.